Merhabalar, Ticari1.com'da stok açılış fişi eklemeyi göstereceğim. Öncelikle menüden stok modülüne tıklıyoruz. Stok fişi ekleyi seçiyoruz. İşlem tipi olarak ise stok açılış fişini seçiyoruz. Stok açılış fişi sisteme yeni tanımlanan bir ürün için ya da sistemde herhangi bir stok hareketi görmemiş fakat depomuzda var olan bir ürünün stok miktarını sisteme girmek için eklenir. Şimdi ürün ekleyelim. Ürün seç diyorum. Yeni bir ürün ekleyeceksem artıdan yeni ürün ekleyebilirim. Ben bendeki ürünlerden biriyle işlem yapacağım. Ürünümü seçiyorum. Şimdi gerekli güncellemeleri yapalım. Miktar mesela 25 adet olsun. Birim fiyatı da 2000 lira olsun. Yani KDV hariç fiyatı. Bir de fiş veya irsaliye numarası girilmesi gerekmekte. Ben kendim bir numara oluşturayım. Ve sonrasında kaydet diyorum. Ayrıca stoklardan da kontrolünü sağlayabiliriz. Stoklar diyorum. Ürünümün adını direkt yazayım. Bakın 25 diye girişini yapmıştım. Burada da gözüküyor. İçeriğine de tıklarsam zaten stok açılış fişi olarak 25 adet olarak göreceğim.